Akşamlar diyorum. Biz bilmiyorduk tabii böyle şey olduğunu ama bundan sonra inşallah katılacağız bize. Şöyle ben Muğ uygarlığıyla ilgili falan kitap hazırlıyorum ama şair değilim. Ufak bir şiirlerimiz falan da var. Ondan bir tanesi. Yıllar eskimiş bırakmış beni. Eller bırakmış artık beni. Elimi tutan yok artık. Sen de bıraksan çok mu artık? Herkes bilirdi, tanırdı beni. Hatırlıydım sanırdım. Tüketti, her söz kırdı beni. Diller bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Yeşil bahçeler nerede? Hazan olmuş her yere de. Maviş, maviş kuşum artık kederde. Güller bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Güller bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Ben bir yaprağım artık otum. Ya da kara kırmızı diken. Bir çakıl taşıyım sen giderken. Seller bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Ben ateşin artık külüyüm. Gizli, gizemli ve örtülüyüm. Ve artık yaşayan bir ölüyüm. Yıllar bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Yıllar bırakmış, sen de bıraksan çok mu? Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Asım. Ve Sayın Şener.